bu yayına. Al beni diyen alınmıyor. Zor sorun var diyen alınıyor. Lekelerim geçti, kremler iyi geldi diyenler alınıyor. Cildim güzel oldu diyenler alınıyor. Ondan sonra başka ne alınıyor? Her şey alınıyor. Ödüyor, ben bilmiyorum. Hı. Evet. Zor sorun var. Bir beyefendi bu. Yok Tuğba, yok. Gökhan'a Gökhan'a efsane zor. Rahime Çetingöz aşkım sana zor sorusu varmış. Ben karışmıyorum. Sana zor sorusu varmış Rahime'nin. Çevirdim.
Merhaba.
Rahime zor sor, zor sorunu bekliyoruz. Ay zor sor.
Efsane zor, inanılmaz zor.
Tamam hadi.
Futbolla senin aranda kalsa tercihi kimden yana olur?
<laughs> Ay çok işte zor değil bu. <laughs>
Zor zor öyle deme, adam topçu.
Yok ben biliyorum vereceği cevabı, o yüzden bir şey demiyorum.
Bak bak bakışlara bak yalnız ne yapardım diye düşündü. Ben görüyorum onu.
Hayır asla onu düşünmedi ya, eminim.
Bilemem. Ne cevabı ne olur?
Yani futbol mu ben mi yani, onu mu soruyorsun?
E Yani.
Ben şu an futbolu bırakmasını istiyorum ve futbolu da bırakacak, düşün.
Peki soruyu şöyle düzeltelim.
Evet. Aa, nereye gitti kız bu?
Düzeltemedi. <laughs> Allah
Beni seçiyor tabii ki de, ben istemiyorum çünkü biz Gökhan'la ortağız ve ben de tek başıma bu işleri alt üstünden kalkamıyorum. Gökhan da futboldan üç beş kuruş kazanıyor. <laughs> Yani gereksiz bulduğum ne de boş yapıyorum ya, Allah Allah.
boş yap çene.
Ondan sonra benle ilgilensin. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Hı. Hı. Zor sorusu olan var mı? Kavga etmeden biz. <laughs> Evet. Zor sorun var. İbrahim yok ya. Erkeklere yayın almaya korkuyorum. Onlar çok zor soru. Pelincim ne yazmış? Abla herkesi alma yayına. Ayol saçma sorular. Bir şey olmaz. Ya, ne güzel. Ya, Nigar. Aşkım kürdan getirsene şu Gökhan'a. Parmağı ağzının içinde geziyor. Küçük çocuk gibi. Evet. Zor sorusu olan, zor sorun var diyeni alıyorum. Ver aşkım.
O iki adam bana takıldılar. Hani alınıyorsa bu adam nasıl oluyor?
Aynen.
Unutuldu mu veya ne bileyim hani farklı bir sistem mi var anlamadım.
Evet. Zor sorun var diyeni alıyorum. Alır mısın diyeni almıyorum vallahi. Dedim size zor sorusu. Benim zor sorum var diyen yazanı alıyorum.
Benim zor sorum var yazmış. Benim gerçekten zor canım yazmış.
Bu neredeydi ya bu zamana kadar?
Kim o?
Şuradan.
Evet. Onunla yap işte. Yeter bana bu armağan. Merhaba.
Günler.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Zor sorunuz bana mı enişteye mi?
Size.
Alacağım.
Hadi sen dışındakini temizle. Buyurun. Ne oldu kız? Ay, internetin mi yok?
E, sıkıntı olmuş. Mesela bir versus bir şeyi mantıklı. P V P King mantıklı ama on üç bence değil.
Dondu değil mi hanımefendi?
Mesela ben on bin olmuş.
Evet.
Ondan sonra yok böyle on beş bin olmuş.
Dur, bir şey geldi ya.
Yancı yirmi bin olmuş. Tamam mı?
Ee, WhatsApp'tan bana yazan canım kardeşim, onu bundan istiyor musun ablam yazan Musa'ya şey Gökhan'a atsana onu.
Ne?
Şimdi, heh. Toplum içerisinde böyle şeyler olmaz. Evet. Zor <laughs> çok çok zor sorun var senin abla. Evet.
Top list gibi düşün yani böyle. Mesela adam ben on binde olmuşum. Birinci listedeyim. Öbürü
Evet, çok en büyük pişmanlığım. Böyle buradan değil ya, bildiğiniz bağlanacaksınız yani. Zor sorusu olanı alıyorum. Zor sorun var yazın. Zor sorun var yazanı alıyorum. Buradan yazmayın soruları. Gökhan'ı bir ara takip. Evet. Kimi yayına alayım? Abla beni alsana çok zor. Volkan seni hiçbir yere alamam. Evet. Evet. Alev Hanım'ı alıyorum. Zor sorun var yazdı. Gökhan çok alemsin. Canlı yayın açık olduğunu unutma lütfen aşkım. Hal ve hareketlerine dikkat et sevgilim. Evet. Zor sorun var yazanı alıyorum. Volkan ciddi mi gelmek istiyor musun?
Abi işte böyle benim fotoğrafımı kitleyen Fiyatı alacak.
Ay evet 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 istiyoruz. Kesinlikle istiyoruz. Deli misin?
Aşkım ben konuşmam.
Biriniz konuşacaksınız vallahi.
<laughs> Nasılsın Selin abla?
İyiyim ablacığım, öyle böyle yok yani. Kim o yanındaki? Göster bakayım. Sinir oldum şimdi bana.
Bunlar benim karantina arkadaşlarım.
Sen şaka yapıyorsun. Ay, okul evi mi orası?
Hayır, sosyal mesafe kalmadı bizde.
Okul evi. E annenler nerede?
Biz aşağıdalar.
Aşağıda onlarda da sosyal mesafe yok.
Yok.
E siz, siz onda mı kalıyorsunuz?
Bu
Yok, burası üç katlı, herkes bir katta kalıyor. <laughs>
Sosyal mesafemiz böyle oluyor.
Oo, süper. Benim Dilşat gibi.
Senin gibiyiz Selin abla.
Dilşat da bende gibi. Abi bir şey söyleyeyim. Sizden harbiden zor sorular gelir üçünüzden de ya. Tam orası dedikodu kulübü.
Tam stalker'ız, aynı senin gibi.
Tam dedikodu. Bak Selin abla bak üçümüz de ayrı ayrı yazdık, Beyza'yı aldım.
Bak tam siz var ya. Siz var ya tam
Şanslı olan ben.
bir şey söyleyeceğim. Dinle. Siz tam stalk grubusunuz.
Tam üç tane farklı telefondan, altı farklı hesaptan yazdım sana.
Çok iyi.
Kim o?
Fake hesaptan bile yazdık. Al bize yayına diye.
Evet. Yok yok tam fırlama. Her birinizden ayrı ayrı soru bekliyorum. Hadi beyin
Oo.
Tamam, ilk ben soruyorum.
çalışsın. Tamam. Enişteyim bana mı?
Sana soracağım ama onunla ilgili soracağım.
Sana tabii ki de.
<laughs> Çok tatlısın.
Bu ne ya?
Hadi.
Mesela şimdi Gökhan abi senin için futbol hayatından vazgeçiyor ya. Sen markan için, hani onun için markandan vazgeçer misin?
Ha, ha.
Oy.
Oy!
Oo.
Şu soldaki. Oy.
Evet, hadi.
Çok fena.
Çok yılansın.
Hemen şuraya hemen mangalı kuruyorum.
Çok yılansın. Aşkım, aşkım bunu
<laughs> Ay.
Ama
hediye yolla. Bak şey e, Instagram'dan Gökhan abine yaz. Bir tane benim Selin Beauty'den hediye yollayalım sana. Efso soru.
Ya ama hepimiz de.
Ay onun sorusu güzeldi.
evet.
Tamam. Tamam.
Onun sorusu güzeldi.
Bütün marka hayatını tamamen onun için bitirir misin? Reklamlarını, aldığın bütün her şeyi onun için bitirir miydin?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Cevap ver. Hayır dersen arkaya gidiyorum.
Ben Gökhan için bir kere dünya, dünyayı bırakırım. Yani Instagram'ımı kapatırım. O yeter ki istesin. Hani reklamlar umurumda değil. Şu an ben on dört tane büyük, e, Türkiye'nin en büyük markalarıyla çalışıyorum. Görüyorsunuz.
Maşallah. Maşallah.
Ondan sonra hani görüyorsunuz tanıttığım markaları ve bunları her gün gösteriyorum. E, ve Allah'a binlerce şükür olsun çok güzel paralar kazanıyorum ve çok güzel vergiler ödüyorum. E, bunu da asla saklamıyorum. Asla saklamıyorum. Çok güzel paralar kazanıyorum. Ama e, ben hayatımız boyunca e, eşim de ben de ben, bizim bir çocuğumuz olacak mı olmayacak mı o da belli değil. Biz çalışıp para kazanmak zorundayız. Çünkü bizim bir de yaşlılığımız olacak. Kim bakacak?
Biz sizin çocuğunuz olalım.
Bize evlat edinir.
Ya ben sana kurban olurum. Çok yılansın sen var ya. Değil mi?
Onun da iki tane kedisi var.
Al bizi.
Onun da anneler günü kutladık.
Evet.
Seninkini de kutlayalım. Senin de hayvanların var çünkü.
Evet, evet benim de beş tane köpeğim var.
Evet.
Güzel ama çok güzel bir soru. İsmin ne?
Ecem.
Soyadın ne? Instagram adın ne?
Ecem, Ecem Aybike Yılmaz.
Tamam, okey. Gökhan abine yaz çünkü ben hiç göremem. O, oradan görülür zaten.
Ben nasıl göreceğim aynısını?
Tamam.
Tamam.
Görürsün gene. Ecem neydi?
Ecem Aybike Yılmaz.
Ecem Ayki Yılmaz aşkım. Sen, evet, diğer soru, zor sorusu olana, zor sorusu olana ürün gönderiyorum. Hadi.
Tamam hadi Beyza'da sıra.
Benim bunun üstüne daha zor bir sorum yok. <laughs> Sen sor.
Tamam ben soruyorum.
Tamam.
Düğününüzü yaparken en çok zorlandığınız şey neydi?
Oturtturma.
Oturtturma alanı aşkım.
Oo.
Hakikaten yani o kadar zordu ki oturma planı yapmak.
Peki birinizin gelmesini istediği ama diğerinin gelmesini istemediği biri oldu mu? Misafir olarak.
Oldu.
Mesela Gökhan abinin istediği ama senin istemediğin.
Dolu. Yani şöyle, e, biz mesela davetiye iki kişilik, üç kişi gelenler oldu. Oralarda biraz zorlandık.
Hmm, evet.
Ama çok güzel bir düğündü. Ağlamamak için yani.
İzledik abla hep. Çok güzeldi.
Biz ağır stalker'ız seni de, evet.
Evet. Evet.
Senden öğrendik.
Değil mi ya? Kaç tane fake hesabınız var?
Vallahi milyonlarca var. Her gün birinden biri.
Hepsinden tek tek istek gönderdik.
Çok tatlılar ya. Başka yok mu ya sizden zor soru?
Biz
Vallahi her şeyini bildiğimiz için abla.
evet an be an takip ediyoruz.
Artık sorumuz yok.
Her şeyini biliyoruz.
Evet.
Ben evdeyim, bir şey yaptım yok. Bütün gün reklam atıyorum storylerde. Başka bir şey yaptığım yok vallahi. Arada sırada konuşuyorum.
Olsun vallahi abla sayende her şeyi takip ediyoruz. Allah razı olsun senden.
Ne demek aşkım, rica ederim. Sizi seviyorum.
Bebeksin bebek.
Dikkat edin kendinize.
Biz seni çok çok seviyoruz. Canımızın içisin.
Hadi
Evet, küçük
Mua.
Ecem'ciğim, hadi bay bay.
yılanların seni öpüyor.
Fanların seni öpüyor.
Sağ olun
Mua.
Yılanların.
kızlar. Dikkat edin. Hadi bay bay. Abi çok tatlılardı ya.
Hadi bay bay.
Çok tatlılardı. Efsane eğlendim. Böyle zor sorusu olanlar, e, zor sorum var. Cesaretim varsa aç. Tam istediğim bir şey. Tam en çok istediğim böyle okkalı böyle pataküte girişiyor bak. Geri çevirdi. Niye geri çevirdin? Zor açıyordum, kabul ediyordum. Evet. Zor sorum var diyeni alıyorum. <laughs> Erkan mı? <laughs> Beni evlatlık alsanız. <laughs> Aşkım Erkan yazmış Özkaya. Ay evlatlık olmaz, mümkün değil. Erkan hani mangala geliyorduk, mangala. Mangal. Mangal. Ne oldu? <laughs> Vallahi. Gökhan'a çok selam söyle. Hı. Sözlü mangala geliyorduk yani.
Aleyküm selam, sana selam söyle aşkım.
Hı. Eşinin anneler günü kutluyorum bu arada Erkan'cığım. Evet. Abla biz sizden e, dur. Sizden okey o zaman e, hafta içi arıyorum. Gelelim bir tanem. Hallediyorum ben eşinle. Abla benim e, çok zor sorum var. Bu değil. Çok var, çok zor. Dur bakalım.
İnşallah zor soru Gökhan'adır. Hmm.
Abla bir saniye.
Ablacığım başını ört hemen.
Tamam abla.
Nasıl anlıyorum?
Merhaba, nasılsın?
Me İyiyim hamdolsun ablacığım. Sizler?
Ben de çok iyiyim. Ee, inşallah sorun beğenirsin.
Beğenirim. Niye beğenmeyeyim?
Ben e, evinin maddi değerini öğrenmek istiyorum.
Ben kirada oturuyorum.
Kirada oturuyorsun.
Evet.
Anladım.
Öyle.
Tamam.
Tamam. Rica ederim. Bunu böyle şeyleri gerçekten merak ediyor musunuz?
Yani ediyoruz, niye etmeyelim?
Vallahi ben de ediyorum. Rihanna'nın evini falan ediyorum. Demek ki benimki de mi? Demek ki bu böyle. Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Öpüyorum.
Hayırlı akşamlar.
Dikkat edin. Bay bay.
Hayırlı sorular, teşekkürler.
Yani ben de merak ediyorum. Normal edilebilir. Biz de YouTube'u açıyoruz. Dünya şey Hollywood yıldızlarının evlerini izliyoruz. Olabilir. Evet, zor sorun var diyeni alıyorum. Çok zor bir sorun var yazmış aşkım.
Hep söylüyor ama kolay.
Hep öyle yazıyorlar. Hep, hep kolay sorular. Bak çok zor sorun var. Korkmuyorsan beni al diyor aşkım. Bu Seren Cangül bakın. Bakalım. Bekliyor diyor. Bu çok uzattı. Bekle, nasıl bekliyor? Evet, bu gece bunu sormazsam uyuyamam demiş. Hadi bakalım. Ya hiç mi Gökhan abinize sorunuz yok ya? Hep sorular bana mı ya? Allah Allah.
Selin ablacığım iyi akşamlar.
Ya sen Gök... Senin zor sorun bence Gökhan'a.
Evet bildin Gökhan'a.
Bravo. Ha Gökhan sor.
Gökhan abicim iyi akşamlar.
İyi akşamlar kardeşim, buyur.
İyi ki varsınız valla.
Teşekkür ederiz.
Ay soruyorum Selin abla hazır mısın?
Evet evet evet. Görmüyor musun? <laughs> Sence hazır hazır değil gibi mi gözüküyorum?
<laughs> Gökhan abicim e, illaki istiyorsunuz ikiniz de zaten söylüyorsunuz da ama sen başka bir hanımla evde çocuk yapıp Selin'le bir yani taşıyıcı anne gibi düşünüyorum. Taşıyıcı anneden bir çocuk yapıp Selin'le büyütmek ister misin? Yani taşıyıcı anneyi de evin içine sokar mısın? Selin abla sen bu durumu kabul eder misin?
Kız.
Ben asla böyle bir şey sokmam.
<laughs>
Ki
Bunu merak ediyordum.
Düzgün cevap ver.
da son çare.
Uzata uzata ağdala.
Aşkım vermem yani böyle bir şey. Asla sokmam evin içine evine evine.
Yani bu Türkiye'de böyle bir şey yasak biliyorsunuz. Böyle bir şey olmuyor. Bu yurt dışında böyle şeyler oluyor. Ee, ben yok şöyle ben evlatlık istiyorum.
Avrupa'ya gitmek zor değil sizin için.
Tabii ki de Gökhan'ın genlerinden bir çocuğumuz da olsun istiyorum. O yüzden ee, e, istiyoruz da istiyoruz ama taşıyıcı anneyi tabii ki eve sokmaya gerek yok kuma gibi. Ondan sonra ee, Gökhan da zaten asla.
Ama sizin çocuğunuzu büyütecek yani ben o açıdan dedim.
Tamam ben neciyim? Ben ne yapacağım? Fotoğraf mı çekeceğim çocukla sadece?
Sonra göndereceğiz taşıyıcı anneyi evine.
E, tamam aşkım. Yok olmaz. E, istemem aşkım. Huzurumuz bozulur. Huzurum. Çok güzel bir soruydu. Bravo. Tebrik ederim. Ama eve giremez.
Anladım.
Ama Türkiye'de de yasak olduğu için de evet.
Helal Gökhan abicim.
Sağ ol kardeşim.
Hoşça kalın. Dikkat edin.
Görüşürüz.
Güzel soruydu ama.
Selin ablacığım, cildim çok kötü, krem istiyorum.
Canım. Kurban olurum ben sana. Instagram adın ne?
Vesile Eymen.
Vesile Eymen. Birleşik şekilde mi?
Evet.
Tamam, okey. Benim ekip zaten izliyordu. Sana e, sana Instagram'dan yazarlar. Şimdi görürsün. Tamam aşkım. Hepsi izliyor zaten ben görüyorum.
Çok öpüyorum. Seni çok seviyorum.
Hadi bay bay. Vesile Eymen'e yazın.
İyi geceler.
Hadi bay bay. Aa, evet. Bak zor soru. Zor, Allah var zor soru. Canım şey istedi. Volkan yarın çok işim var biliyorsun. Benim zor sorum inanılmaz zor. Bilim kurgu filmi cesaret ister. Bekliyorum lütfen. Dur bakalım Allah Allah neler yazmış. Ben bende öyle bir zor soru var ki yazmış kız. Hadi bakalım. Cesaret ister yazmış. Bizde o cesaret var kızım. Bizi korkutamaz. Allah belanızı versin.
Orospu.
Pislik. Ay. Evet. Evet zor sorusu olanı alalım.
Onlar,
Hepinizden gerçekten özür diliyorum. Gerçekten çok büyük özür diliyorum. Gerçekten çok büyük özür diliyorum. Yani bu... Ay sinirim çok bozuldu. Her neyse başka kimseyi almıyorum artık. Evet.
onları ne yapacağım biliyor musun? Böyle bağlayacaksın.
Şerefsiz. Gerçekten çok büyük.
Bir orospu çocuğunu. Tövbe tövbe.
Gerçekten kızardım, bozardım.
Ay, çok büyük sinirim bozuldu. Ya sizce onu şikayet etmeyeceğimi mi zannediyorsunuz? Sizce benim onu bulmayacağımı mı zannediyorsunuz? Sizce benim onun geldiği yeri şey yapmayacağımızı, onun ismini almadılar mı şimdi?
Dua et yayındasın. Neler diyeceğim de şimdi olmayacak.
Boş verin. Erkan ismini aldım. Benim ekip de izliyor zaten. Hepinizden çok özür diliyorum. Ee, böyle pislik insanlar da var. Bunlar sapık. Gerçekten hepinizden çok özür diliyorum. Erkan vallahi hepinizden, yani bütün arkadaşlarımdan hepinizden özür diliyorum. Hadi başlayalım. Ne güzel devam ediyorduk ya. Değil mi kocuşkum?
Alma daha kimseye anasına küfür edeceğim şimdi ayıp olacak.
Tamam. Yok ya bizim kızlardan bir şey olmaz ya.
Amına kodumun çocuğu.
Şşş.
Tövbe estağfurullah.
Evet, tadımızı kaçırmayalım. Herkes öyle yazmış. Tadımızı kaçırmayalım. Ee, ismi alındı. Biz halledeceğiz. Evet, biz halledeceğiz. Yani. Bakın. Evet. Ama Erkancığım bilmiyorum ki bayan mı? Yani. Aslıcığım yani ben bilemiyorum kız mı erkek mi? Ay gerçekten çok utandım. Yani gerçekten inanılmaz kötü oldum. Evet, başka zor sorusu olan var mı? Keyfim kaçtı. <laughs> Ay bir de yok. Ay şimdi. Evet. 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 Birini alayım bari ya. <laughs> Gerçekten kal geldi ya. Yani inanılmaz. Evet. Zor sorusu olan varsa alabilirim. Yani çok değişik duygular için. <laughs> Ay.
Ay. Naim beş dakika önce burada olsaydım. Ne oldu?
Marmara gelsin lan saat on iki.
Yok be aşkım, yarın biz uyuyacağız. Naim yarın gel. Ay gözümden yaş geldi.
Hiç uykum yok benim ya.
Ne demek uykum yok ya, uyumak zorundayız.
Uyumuyorum ya.
Ne demek uyumuyoruz? Evet, var mı? Evet. Pınar lütfen gülmeyin ya, ne olursunuz ya. Bak gülmeyin, beni de güldürüyorsunuz. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Evet. Zor sorusu olanı alıyorum. Hadi unuttuk unuttuk, bitti bitti bitti. Zor sorusu olanı alıyoruz.
Yeter alma kimseyi.
Ya niye ya?
Tamam, bana, bana sormasınlar soru.
Sinirli. Evet. <laughs> Evet. <laughs> Bak korkutmayın beni. Ee, evet. Bize al kalabalığız yazmış. Kızları alalım. Birazcık şeyimiz, şeyimiz değişsin. Enerjimiz. Sevgi Togul. Kızlar merhabalar.
Merhaba.
Telefonunuz çekmiyor mu?
Bir saniye hemen bakıyorum. Merhaba.
Merhabalar. Hiç çekmiyor. Hatta yayın kapandı. Evet, başka zor sorusu olan var mı? Kayseri'ye selamlar. Evet. Zor sorun var diye ne alıyorum biliyorsunuz. Hayatta kaçmaz. Volkan. Canlı yayın bitince direkt seni arayacağım. Haberin olsun. Söylemek istediğim çok şey var. Zor sorun var, cevabını merak ediyorum. Asla Emir diye biri erkek asla. Tövbe bismillah. Bir daha erkek ismi mümkün değil. Evet. Kolay, kolay sorun var, almıyorum. Almanya'dan selamlar. Bak nasıl zor. Ne ya Pelin ne yazmış? Benim zor sorum var ama yılanlık yapmak istemiyorum. Zaten artık yani daha ne kadar yılanlık yapabilirsin? Görebilirim, onu düşünüyorum yani. Terbiyesiz.
Ben, ben de dikkat ettiniz mi? Kamerayı çevirdim ya. Yani çarpıya basacağımı kamer- kamerayı çevirdim. Ne kadar şey olmuşum. Yani hani bakmam, bakmıyorum ama çarpıya da basmıyorum. Siz görüyorsunuz. Ben ben kendimi saklıyorum ya. Resmen böyle yapıyorum. Bakmıyorum. Kamerayı önümden atıyorum ama siz görüyorsunuz. <laughs> Pınar, Pınar dikkat ettin mi? Kamera açılıyor, ben böyle yapıyorum. Ben bakmıyorum ama kameraya çarpıya basmıyorum ya. Ay gerçekten hiç normal değildi. Çok zor sorun var abla. Çok zor abla yazmış. Alıyorum Mutlu Melek. Ne oldu kız?
Alo.
Ha, alo.
Selin abla nasılsın?
İyiyim aşkım. Sen nasılsın? Şimdi sen
Ya ben sana bitiyorum, bitiyorum biliyor musun?
çok teşekkür kız. Doğru düzgün bağla başını bari. Kafana koydun öyle direkt.
Abla ne yapayım dedim belki beni almazsın.
Ay çok tatlısın ya. <laughs>
Nereden bilecekti? Abla hele beni dinle, beni dinle.
Tamam. Ner Dur.
Abla ben gittim bir sürü kozmetik var ya.
Sen nerede yaşıyorsun? Ne?
Batman'da yaşıyorum. Batman'da.
Tamam.
Abla hele bak ben senin gittim bu sen dedin ya Velap kozmetik kükürt leke ben hepsini aldım.
E sonra? Ay, kız nereye gitti bu? Ay neydi adı ya? Ay ya nereye gitti ya? Ne güzel gülüyordum ya. Öf. Çok tatlıydı ya. Üf, çok şu an sinirim bozuldu. Üf. Dur bakalım. Aa dur canlı dur Selin'i alayım. Bakın bu. Kız.
Alo.
Ay canım.
Çok heyecanlı.
Kameranız mı bozuk?
Abla şu anda gözüküyor mu?
Gözüküyorsun da şey alacalı bulacalısın.
Çok büyük. Kapat birinden o zaman.
Siz diğerlerini kapatın.
Abla merhaba.
Evet.
Yani
Lütfen televizyonlarınızın sesini kısar mısınız?
kapat kanka beni göstermiyor.
Alacalı bulacalısın.
Tamam. Ayrıl diyor ama. Sadece
Ne oldu böyle? Ay biraz önceki kızı almak istiyorum. O başı neydi o kızın? Neydi? Ya biraz önceki hanımefendiyi gene istiyorum. O başörtülü vardı ya, yarım yamalak bağlamıştı ya. Ay o çok komik, çok gülecektik ona. Ay bence bu yayını artık kapatayım. Sizi seviyorum, öpüyorum. Tekrardan özür diliyorum. Dikkat edin kendinize. Bye. Bye. Hoşça kalın. Çok güzel bir canlı yayındı. Görüşürüz.